Bak oğlum, ben sevmenin ne demek olduğunu iyi bilirim.
Abi o zaman sen beni anlarsın. Ben Mina'yı ölümüne seviyorum.
Bekir, Nazım Baba bize ekmek verdi. Adam her derdimize koştu. Onun kızı be oğlum Mina.
Abi kimin kızı olursa olsun. Ne yapayım, seviyorum, suç mudur?
Kardeşlerin sevinci öyle olmuyor ama. Onlara hak olmuyor. Öyle mi? Ulan başlarından birini az kaldı öldürüyordun. Diğerini ölüme yolladın. Niye? Seviyorlar diye değil mi?
O başka, bu başka abi.
Nesi başka lan? Ne farkı var? Anlatabilelim anasını satayım.
Abi ben vazgeçecek değilim Mina'dan. Bunu demek istiyorsan ben vazgeçecek değilim abi.
Dikkatli ol yalnız. Babası da vazgeçmeyecek.
Vallahi biraz zor oldu ama sonunda yerini buldum.
Ya çok sağ ol. Hakkını nasıl ödeyeceğiz bilmiyorum.
Nasılmış, iyi miymiş?
E şimdi gidince kendi gözlerinizle görürsünüz.
Biz sana neler ettik. Sen sen bizim kızımızı bulmak için çırpınıyorsun. Çok sağ ol.
Rica ederim İsmail Bey. Geçmişte bazı yanlış anlamalar oldu. Unutalım gitsin. Biz geleceğe, önümüze bakalım. Hayatın iyiliğini düşünelim biraz.
He, doğru diyorsun. En önemlisi de budur.
Hayatın karnındaki bebek Abbas'ın Berat. Yani hayat senin kardeşini doğuracak.
Bana abi diyen bir çocuk, bacım olarak gördüğüm bir çocuk benim kardeşimi doğuracak. Ya amca, bu ne tür bir saçmalıktır ya?
Zahmet diye söyledim o kadar ama dinletemedim.
Bir de üstelik kızcağız bu haliyle yurtlarda, sığınma evlerinde.
Bu bize hiç yakışmadı amca. Hiç. Bir kıza sahip çıkamadık ya. Üstelik bir de hamile.
Yusuf ilgileniyor işte. Bulur bulmaz bizi haberdar edecek.
Onca çevreniz vardı amca. Ne oldu? Yusuf bir kızı bulamadı ya. Böyle mi ilgileniyor Yusuf?
Sakin ol evladım. Ee, kızlara bir şey olmasın, zarar gelmesin diye çok dikkatli davranıyorlar. Ee, senin işin oldu ablasıyla. He, ne zaman istemeye gidiyoruz?
O iş artık bitti amca. O iş artık bitti.
Dünyanın en güzel şehri.
Bana hep martıların şehri gibi gelir İstanbul. Baksana ne güzel uçuyorlar. Zeliha, hayatımı kurtardın. Sağ ol. Ben, ben keşke başa dönebilseydim. Keşke bunları yaşamasaydık. Keşke Berat'la aranı düzeltecek bir şeyler yapabilseydim ama...
Deniz, ben Berat'ı son nefesime kadar seveceğim. Ama artık bitti. Artık bizim bir arada olmamız imkansız. Ben çorbaya bakayım.